Masal Bahçesi'ne hoş geldiniz. Renkli Yaratıkların Macerası birinci Bölüm. Bir zamanlar uzak bir ormanda tüm renklerin ve şekillerin bir araya geldiği bir dünya varmış. Bu dünyada her biri farklı bir renge sahip sevimli yaratıklar yaşarmış. Kırmızı, mavi, yeşil, sarı ve daha birçok renkli yaratık bu ormanda mutlu bir şekilde yaşarlarmış. Bir gün ormanın derinliklerindeki büyük bir ağacın altında buluşmaya karar vermişler. Toplandıklarında güneş ışığından yansıyan renklerle dolu bir gökkuşağı oluşturmuşlar. Ancak bir şey eksikmiş. Gökkuşağının uçlarında en uzak renkler birbirine ulaşamıyormuş. Renkli yaratıklar gökkuşağını tamamlamak için bir araya gelmeye karar vermişler. Birlikte çalışarak her biri diğerine uzanmış ve ellerini birleştirmişler. Birbirlerinin yardımıyla gökkuşağının uçları birbirine dokunmuş ve harika bir şekilde birbirine bağlanmış. Bu, onların birlikte çalışmanın gücünü ve dostluğun önemini keşfettikleri bir an olmuş. O zamandan beri renkli yaratıklar her zaman birlikte hareket etmiş ve birbirlerine destek olmuşlar. Her gökkuşağı onların dostluklarının ve işbirliklerinin bir simgesi olmuş. Ve işte o gün renkli yaratıkların dostluğunu ve birlikte çalışmanın gücünü kutladıkları büyük bir piknik başlamış. Hepsi birlikte dans etmiş, oyunlar oynamış ve en önemlisi birbirlerinin arkadaşlığını kutlamışlar. Mutlu bir şekilde birbirlerine sarılarak güneşin batışını izlemişler ve birlikte yeni maceralar için sabırsızlanmışlar. Renkli Yaratıkların Macerası birinci bölümü dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olarak tüm bölümlerden haberdar olabilirsiniz. Hoşça kalın.